Herkese merhabalar. Profesör Doktor Yusuf Kalko ile birlikteyiz. Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Şimdi sizin hayat hikayenizi konuşuyorduk fakat araya tabii Ramazan girince Ramazan'la ilgili çok yayınlar yaptık. Onlarla ilgili çok da detaylı sorular aldık. Onları yanıtlamak zorundaydık ama biraz ben geçmişe yine dönmek istiyorum. Çünkü sizinle ilgili de çok soru geliyor. Annenizin ve babanızın sizin mesleğinizin üzerindeki etkisini anlatıyordunuz. Hani nasıl sizin arkanızda olduklarını ve sizin de ne kadar azimli olduğunuzu, neredeyse hani olmayacak şeyi oldurmuşsunuz galiba, değil mi?
Evet, evet.
Biraz oradan devam edelim mi? Biraz başa döndük yani.
Yani tabii benim doktor olmam mantıken hem zordu hem de imkanlar açısından da imkansızdı.
Çok zordu, değil mi?
Yani doktor olmak için belli bir yüzdeye girmeniz lazım. İlk sınavda puanınız kırılıyor, başka bir üniversiteye kayıt yaptırmışsınız. Buna rağmen hırslısınız, çalışıyorsunuz ve çok şükür tıp fakültesini kazandık.
Evet.
Tabii öğrencilik yılları yine zorlu süreçlerden geçtik ama o arada annem, babam bütün imkanlarını seferber ilan etti.
O dönem mesela biliyor muydunuz neyle ilgileneceğim, şurada uzmanlaşayım, edeyim? Yani hayal neydi?
Şimdi şöyle, tabii ben cerrah olmayı hep çok istemiştim ama yani tabii ki cerrahide 20 tane branş var.
Evet. Tabii.
Hangisi olacağımı bilemiyordum ama çocukluktan kalma bir şeyim vardı içimde, ukde. Hep kalp damar cerrahı olmayı istedim. Daha önce de anlattım.
Evet.
Dayımın hastalığında bir hastane kapısında yediğim fırçadan sonra, tabii doktor fırçasından sonra kalp damar cerrahı olmayı çok heveslendim.
Doktor fırçasından sonra.
Tabii ben üniversitede öğrenciyken, 3. sınıftayken rahmetli dayımla onun hastalığı için Amerika'ya gitmek zorunda kaldım. Tabii ben Antalya ve Ankara dışında başka şehir görmemiştim.
Onu anlatmıştınız zaten.
Evet, işte orada da uçakta hep şunu söyledim ve Allah'a dua ettim.
O tecrübe çok etkili.
Ben kalp damar cerrahı olmalıyım. Kendi kendime de söz verdim. Ve o yani o
Peki okurken zorluklar neydi?
ya şöyle, tabii ben dedim ya 2-3 şey var. Birincisi ailenin dışına hiç çıkmamışsın. İlk defa ailenin anasının kuzusuyken üniversiteye gidiyorsun ve ders çalışıyorsun.
<laughs> Anasının kuzusuyken evet.
Yabancı ortam, yabancı insanlar, bir sürü insan. Bir de buradaki aslında en büyük şey, ben orta birden sonra Ben annemden, babamdan her türlü sevgiyi, şefkati, ananeyi, geleneği, göreneği, her şeyi öğrendim. İtikat etmeyi, iman etmeyi, bunları öğrendim. Ama işte 6. sınıftan sonra babamın lafını daha önce anlatmıştım. Belki anlatmadım. Bir matematik sorusu sormuştum ona. Onun bana cevabı çok anlamlıydı. Hep böyle beynime. Oğlum bizim evde şu anda en çok okuyan sensin. Bunu senden başka çözecek kimse yok.
Yok, anlatmadınız bunu. <laughs> Güzel bu çok.
Neyse. Yani dolayısıyla ben her şeyi aslında...
Biraz da şey demiş yani, beleşçilik yok. Git sen çalış bize söyle gibi değil mi?
Ama tabii benim o dönem beraber okuduğum sınıf arkadaşlarımın babası albay, kimisi bürokrat, kimisi işte iş adamı. Ben işçi emeklisi ya da işçi bir adamın ya da esnaf bir adamın çocuğu. Benim annem okuma yazma Kenan Evren'in o okur yazar şeyinden diplomasını almış.
80 sonrası tabii, tabii.
Hatırlarsın 80 sonrası. Babam ilkokulu anca bitirmiş. Ama ikisine de bakarsan zehir gibi insanlar, akıllı insanlar ama şartları uymamış.
Tam yurdum insanı aslında tabii.
Tabii ki. Sonra ne oldu? Yani ben dedim ya, çatal bıçak tutmayı arkadaşımın evinde öğrendim. Mesela örnek. Ha diyeceksin ya sizin evde çatal yok muydu? Vardı da bize bıçak yoktu. Yani bıçak lükstü bizim evde. Çünkü bıçakla kesilecek bir yemek yemezdik.
Çok ilginç bak. Evet.
Ortaya ilk zamanlar mesela ortaya aynı Anadolu'da köylerde olduğu gibi büyük bir tabak konur. İçinde işte bulgur pilavı, işte eti vardır.
Herkes kaşıklar mı?
O herkes kaşıkla yer.
Ha.
Misafir gelir, o da öyle yapar. Tabii annem yavaş yavaş bunun doğru olmadığını düşünerek herkesin tabağını ayırmaya başladı. Ha, biz yavaş yavaş kendimizi değişime.
O da gördükçe tabii, tabii.
Tabii o da gördükçe, komşularından gördükçe bu değişti.
Tabii.
Tabii ben hani nasıl okudunuz, okumadaki zorluklar, kendimi geliştiriyordum bu yüzden.
Şimdi çok zor hakikaten. Şimdi düşünüyorum da başka bir karakter oturtmaya çalışıyorsunuz. Bir taraftan doktor olmaya çalışıyorsunuz.
Ya tabii yani ben üniversitenin birinci, ikinci sınıfına kadar babamın bana diktirdiği kumaş pantolon giymek zorunda olan bir adamken üniversiteye gidince parasını, harçlığını biriktirip kendine ilk defa elbise alan bir adam haline döndüm. Hatta ilk defa kot pantolon aldım. 80'ler dizisinde var ya bir tane evin oğlu kendine kot pantolon giyiyor.
Ya evet, evet, evet.
Kız arkadaşını hava atmak için pantolon da olmuyor, böyle daracık.
Olmuyor bir türlü.
Yani biz de bunları yaşadık. Benzerlerini yaşadık. Yani biz de öyle yerlerden geldik demek için söylüyorum. Tabii bu arada yani hem kendimi geliştiriyorum hem de akademik anlamda ya daha fazlasını öğreneyim, sınıfın bir başarıyla geçeyim. Benim amacım bir önce Ankara'ya dönmek. En azından yatay geçişle ya Ankara Üniversitesi ya Gazi Üniversitesi, Hacettepe zordu o zaman ama ya oralara geçebilir miyim?
Geçeyim.
Ama maalesef olmadı. Aslında başarılı bir öğrenciydim ama Türkiye'de o zaman da o sorunlar vardı. Senin puanının bir anlamı yok. Torpilin varsa gidiyordun. Gidemedik.
Sonra üniversiteyi çok şükür başarıyla bitirdim. Tabii orada yaşadığımız bir sürü güzel tecrübeler, arkadaşlıklar oldu.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra mecbur hizmete Taşköprü'ye gittim.
Peki ondan önce üniversitede tıp okuyanlara hep derler ya işte kadavra görür bayılır, ilk keser bayılır. Var, oldu. Size olmadığına eminim de açıkçası. Var mı öyle anı?
Yani bayılma tabii ki olmadı ama o formol diye bir şey var.
<chuckles>
Bir yani ceset çürümesin diye damarların içine verilen bir ilaç var.
Koku mu? Ha. Hı. Hı. Hı.
Onun kokusu çok etkileyici ve itici.
Hı.
O beni çok etkilemişti. Bir de ilk kadavrayı böyle yukarıdan bir pencereden, bodrum katındaydı anatomi bölümü.
Hı. Hı.
Oradan görmüştüm. Tabii biz bir de kadavranın cesedi koyuyorlar ortaya. İşte eğitim alıyorsun.
Hı.
Sınavda da mesela şuraya şu kasın adı nedir diye ip koymuşlar.
Hı.
Onun adını. Ya bunu yaşadık.
Hı.
Esas preklinik değil de klinisyen, yani 4.
Hı. Hı.
sınıftan sonra stajlar yapmaya başladığımızda kendimizi doktor gibi hissetmeye başladık ve bu çok onore etmeye başladı.
Hı. Çünkü hastayla mı bir geliyorsunuz?
Tabii hastayla birebir ilgileniyorsunuz.
Ha. İlk hastanızı hatırlıyor musunuz?
Yani öğrenciykenki hastamı hatırlamıyorum ama uzmankenkini hatırlıyorum.
Hatırlamıyorsunuz. Evet.
Öğrenciyken stajlar yapıyoruz. İşte çocuk bölümünde çocuk hastalarının oluyor.
Hı.
Bir sürü. Ben bir de çok aktif bir öğrenciydim. Yıllık komitesindeydim. Biz yıllık komitesi bizden önce siyasi nedenlerle yıllık hiç çıkmamış 3 yıl boyunca.
Hı.
İşte gruplar çatışmışlar. O dönemler bir de kritik dönemler. Biliyorsun o dönemler türban tartışmalarının olduğu dönem.
Kaç seneler bunlar? 80 sonrası.
87'de başladım.
Tabii, tabii. Çok zor dönemler.
94-95'te bitirdim. Tabii o dönemler sıkıntılı dönemler. Biz ılımlı insanlar ya da sıradan Anadolu çocukları, siyasi görüşü ne olursa olsun hepimiz bir araya geldik.
Hı hı.
Ben buna kısmen önderlik yapmaya çalıştım. Solcu, sol kesimden muhafazakar, aşırı muhafazakar, işte liberal, sağcı, ülkücü, hangi görüşten olursa olsun herkesi bir çatı altında birleştirdik.
Hı. Hı.
İşte muhafazakar bir arkadaşım vardı. En son Covid'de kaybettik onu. Çok da üzdü bizi.
Başınız sağ olsun.
O çok güzel karikatür çiziyordu. Ona karikatür çizdirdik.
Ha, yıllık çıkardınız şey.
Tabii yıllığı çıkardık.
Aa, süper.
Bir de yıllıkta ilk defa bir şey yaptık. Mesela kimsenin cesaret edemediği, o dönemde yönetimi eleştirmek, yönetime laf söylemek mümkün değildi. Ağzına biber sürülecekler, öpülecekler diye iki tane sayfa yaptık.
Oo.
Tabii stajlarda ya da derslerde bizimle arkadaş gibi geçinen, bize iyi davranan hocalara öpüleceklere tek tek yazdık.
Vay vay, büyük büyük cesaret yani.
Tabii, tabii, tabii. O zaman da bir devrimci şeyimiz vardı.
Evet, aynen.
Ağzına biber sürüleceklere de o dönem İntern doktorlar, yani son sınıf öğrencileri bizi asistan gibi çalıştırıyorlardı. Mesela geceliğin nöbette belli bir saatte 2 saat uyumamız var. Battaniye bize verdirmiyorlardı. Gece kahvaltı yiyemiyorduk gibi. Biz de ona hitaben başhekime işte ağzına biber sürülecek, işte bir interne iki çarşafı çok gören başhekime diye.
<laughs> Güzel.
Bir gün başhekim beni koridorda gördü. Az daha dövecekti beni.
O kadar.
Tabii tabii çok kızmış. Yani sadece o değil ki, mesela onu da hiç unutmuyorum. Kadın doğum hocamız vardı. Şimdi vefat etmişti. Allah rahmet eylesin. Öğrencilere iyi davranmazdı. Bir gün böyle konsey gibi bir toplantılar var. Biz de staj yapıyoruz. Girdik staja. Staj bitti. İşte ilaç firmaları staj sonrası kısa bir sunum yapıp sonra yemek dağıtıyorlar. İş pizza dağıtacaklarmış. Hoca dedi ki hadi internler çıkın siz dedi. Ha öyle mi? Ağzına biber sürecekleri onu da yazdık. İş pizza yemeye gelince bizi dışarı kovan bilmem ne hoca.
Wow, bence gayet iyiymiş yani, süper.
Tabii, tabii. Yani buna benzer şeyler. Mesela bir dekanımız vardı. Çok seviyorduk. Hepimiz çok seviyorduk. Bir tane nefrolog hocamız vardı.
Hmm.
Onu çok seviyorduk. Mesela ben TUS sınavına mezun olur olmaz girmedim. Necat Dedeoğlu eğer yaşıyorsa da Allah uzun ömür versin. Çok idealist bir hocaydı. Halk sağlığı hocası. Biz onunla sahaya indik. Mesela o halk sağlığında yaptığım staj beni çok etkilemiştir. Halk sağlığında Falez Otel ve Sheraton Otel vardır.
Antalya'daki, evet.
Evet. Onların arka tarafı varoşlardır. Varoşlar Ahatlı mıydı ya da öyle bir yer, Ahlıbel mi?
Hmm.
Öyle bir şey, Ahatlı olabilir.
Ahlatlıbel mi? Öyle bir yer.
Öyle bir yer olabilir.
Evet.
İsmini unuttum. Çok oldu çünkü.
Hmm.
Mesela çok enteresan bir yer var. Affedersin ahır gibi yerde insanlar, Doğu Güneydoğu'dan gelen insanlar yaşıyor.
Hmm.
Hayvanlarıyla birlikte aynı yerde yaşıyorlar. Yatacak yerleri yok, tuvalet diye bir şey yok. Halk sağlığında bu çok önemli. İşte gidip ne yapmaları gerektiğini anlatıyorsun. Ya da adam affedersin iki tane taş koymuş üstüne bir şey, oraya tuvaletini yapıyor gibi.
Tuvaleti yapmış.
Sonra bakıyorsun bir sokak sonra iyi kötü bir gecekondu. Bir sokak sonra iki katlı betonarme.
Bana dönüşü.
Bir sonrası üç katlı normal bina, sonra şehre kaçıyor. Yani orada insanlar önce ahırdan başlıyorlar ya da çadırdan, inanılmaz etkilen Türkiye gerçeği.
Gelişimi görüyorsunuz yani. Evet. Çok acayip. Çok acayip.
Hani Türkiye'de insanlar, göçmenler diyorlar ya işte büyük şehirlere göç çok fazla. Şimdi gerçi Suriyeliler onu kapattı. O insanlar çalışıyorlar.
Bir sonraki sokağa taşınıyordu. Sonra bir sokak, sonra bir sokak, sonra şehirde dükkan sahibi, zengin, kendi apartmanda geldiği yer orası.
Ama geldiği yer orası oluyor. Vay.
Biz de oralardan geldik de ama Türkiye, işte kendimi gördüm orada aslında.
Tabii. Ama hocam geliştirmek var, geliştirmek var biliyorsunuz.
Çok etkileyici.
Hani bir de o var yani.
Yani tabii ki o gelişim halk sağlığı açısından biz zaten hoca da eleştiriyordu.
Tabii.
Yani böyle olmaz diyordu.
Olmamalı tabii.
Tabii biz hoca bizi çok doldurdu. Vatan, millet, Sakarya deyip biz de hiç TUS sınavına girmedi. Çoğu arkadaşım. Hatta o arkadaşların büyük bölümü halen pratisyen hekim olarak devam ediyorlar.
Hmm.
Ben Taşköprü Merkez Sağlık Ocağı'na mecbur hizmeti kurasını çektim.
Mecburi hizmet. Taşköprü?
Merkez Sağlık Ocağı. Tabii Taşköprü aynı zamanda da o dönem Sağlık Bakanlığı Personel Genel Müdürü'nün memleketiymiş. Yani güya torpilli bir yer aslında. Şimdi biz tabii Merkez Sağlık Ocağı'na gittik. Tabii Taşköprü'de yaşadıklarım benim için hani bir yıldan az kaldım orada ama çok büyük dostluklar kazandım. Çok güzel insanlar tanıdım.
Yani sizin anlatımlarınızdan sizi siz yapan yerlerden biri diye hissediyorum.
Tabii ki. Ama çok da ders çıkardım.
O anlamda, evet.
Yani mesela küçücük bir sağlık ocağında Türkiye gerçeğini gördüm.
Ne gibi?
Ben Merkez Sağlık Ocağı'na gidince biraz da iri yarı görünce iki tane karı koca doktor arkadaş bizi bekliyormuş. Onların süreleri bitmiş, bırakıp kaçacaklar.
Kaçışı.
Hocam sen dedi, buyur dedi, sen dedi kelli felli adamsın buyur dedi. Merkez Sağlık Ocağı sorumlu hekimi, hani başhekim gibi bir şeysin. 3-4 tane sağlık ocağı sana bağlanıyor merkez ya. İşte 10 tane köy evi bilmem ne, herkes sana bakıyor. Bir saydım 50 taneye yakın personel var. Sanki devlet hastanesi. Tamam dedim. Bir tane de hiç unutmuyorum. Allah rahmet eylesin, vefat etmiştir. Yaşlı bir Hamza dayı vardı, hiç unutmuyorum. Oranın memuru.
Hı.
Bütün her şeyi bilir. Çok dürüst, çok namuslu. Tipik Kastamonu insanı.
Hı.
Hamza dayı bana anlatıyor. Hocam işte hesaplar bu, şunlar bu, bunlar bu. Ben de merak ettim. Hamza dayı dedim, gelirken dikkatimi çekti dedim. Niye sağlık ocağının etrafındaki duvar bitmemiş dedim. Yarım kalmış. Hocam ödenek yok da ondan dedi. Peki dedim. Bir baktım bir gün o ödenek yok denen müteahhit yanıma geldi.
Hı.
Hocam dedi ödenek çıktı dedi. Tamam dedim. Devam edin ama dedi sizden imza almadan para alamıyorum dedi. Peki dedim ne imza atacağım? Şurada. O zamanın 20, bak hiç rakamı unutmuyorum, 20 bin lira. Belki şimdinin 200 bin lirası ya da 2 milyonu.
Hı. 2 milyon hatta hocam.
Peki ne diye atacağım? İşte hocam siz yaparsanız ben gidip meğer adam işi Her yıl bitirmiyor. Bir sonraki seneye devrediyor.
Sizi de alet ediyor.
Faizin faizi, o zamanlar faizler ateş pahası.
Vay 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 vay.
Faizin faizi, faizin faizi devletten o parayı çekiyor. Bir duvar daha örüyor falan. Ben de bu adamı çağırdım. Gel bak kardeşim dedim. Bu duvarı bitireceksin bir. Garaj yapman gerekiyormuş. Şuraya hemen 2 arabalık garajımızı yapacaksın. İşte hemşire lojmanları bitmiş. 2 tane de termosifon o zamanlar bağış yapacaksın. Ben sana imza atacağım yoksa atmıyorum dedim. Bu gitti beni her yere şikayet etti. O zaman Doğru Yol Partisi iktidarda. Tansu Çiller Başbakan, Bosna'da çelik yelekle resim verdiği dönem. Sonra tabi bu birikim. Şimdi bunu yaptık. Bir gün Hamza dayıya dedim ki bir bana personel listesini getir. Bir saydım 45 kişi, sayıyorum sayıyorum 9 kişi. Nerede bu arkadaşlar?
Hay Allah'ım ya.
Hocam sarımsak zamanı. Sarımsak toplamaya gittiler.
Allah Allah.
Yani orada ölüyor. Yerel halk, yani adamın tarlası var.
Peki.
Gidebilir. Peki dedim, ertesi gün imza föyü koydum. Ben dahil herkes imza atacak. İmza ile giriş, imza ile çıkış. Ancak aklıma gelen şey o. Tabii o arada o insanlar da beni gidip şikayet ettiler.
Tabii kıyamet kopmuştur.
Bu birikiyor. Yani bir adam geldi komünist. Ben yani bu adam bizi çalıştırıyor. O dönem
Çalıştırıyor. Yani uğraştığınız şeylere bak aslında, hani hastalara daha gelmedim yani.
dağ köyler aşı kampanyası var. Dağ köyleri çok fakir, çok gariban, çok iyi insanlar. Dağ köylerine bir türlü ulaşamıyoruz. Biz de ekibi topladım. Arkadaşlar onları motive ettim. Dedim ki hep birlikte aşı kampanyasında yani biz bitirmemiz lazım. Aşı kampanyasında birinci olduk.
Süper.
O kadar etkili. Dağ köylerine gittik. Beni çok etkileyen şeylerden adamın affedersin pantolonunu iple bağlamış. Durumu hiç yok. Gariban eli nasır tutmuş. Bizi görünce öyle heyecanlanıyor ki. İşte kızım çay doldu. Orada çay ikram edecek adam bize.
Ne yapsın?
Geliyor. Ben hiç tiksinmem öyle şeylerden. Çayı öyle güzel yudumladım ki. Bazı doktor arkadaşlar, özellikle bayan arkadaşlar, aa işte içmem ben, pistir bu bardak falan. Yani onu şunun için anladım. O adam için o çay o kadar önemli ki. Çünkü o dönem o çayı bulamıyor o adam.
Ama bir de işte o topraktan, o memleketten gelmek önemli bir şey. Yani onu yapabilen, şimdi kendini geliştir ama bir taraftan oradan geldiğini unutma hikayesi.
<clears throat> Yani tabii ki.
Biz konuşmaya devam edeceğiz hocam. Haftaya görüşmek üzere.